Ricardo Quaresmanın kariyeri. Asıl adı Ricardo Andrade Quaresma Bernardo olan Quaresma, yirmi altı Eylül bin dokuz yüz seksen üçte Portekiz'in Lizbon şehrinde dünyaya gelmiştir. Sporting altyapısında başlayan Q yedi, ilk profesyonel olarak iki bin bir yılında Sporting'de başlamıştır. İki sene Sporting'de kalan Quaresma, yetmiş dört maçta on gol on dört asist yapmıştır. Bir tane Portekiz Süper Ligi, bir tane de Portekiz Kupası kazanmıştır. iki bin üç sıfır dört senesinde Barcelona'ya gitmiştir. O zamanın teknik direktörü Rijkaard ile kavga ettiği için sadece bir sene Barça forması giymiştir. Çıktığı yirmi sekiz maçta sadece bir gol iki asist yapmıştır. iki bin dört sıfır beş senesinde Porto'ya imza atmıştır. dört sene Porto'da kalan Q yedi, yüz kırk yedi maçta otuz bir gol elli bir asist yapmıştır. Porto'da kaldığı sürede bir tane yılın futbolcusu, üç tane Portekiz Süper Ligi, bir tane Portekiz Kupası, bir tane kıtalar arası kupa, iki tane Portekiz Süper Kupası kazanmıştır. iki bin sekiz iki bin dokuz senesinde Inter'e transfer oldu. iki bin sekiz iki bin dokuz sezonun ikinci yarısında Chelsea'ye kiralandı. iki bin sekiz iki bin dokuz sezonunda Chelsea ve Inter'de toplam yirmi üç maçta bir gol üç asist üretmiştir. Ondan sonra bir sene daha Inter'de kalan Q yedi, on üç maçta hiç katkı verememiştir. Ama bu iki senede bir İtalya Kupası, bir İtalya Süper Kupası, iki tane Serie A Kupası, bir Şampiyonlar Ligi, Chelsea'de ise bir İngiltere Kupası kazanmıştır. Q yedi iki bin on on bir senesinde Beşiktaş'a geldi ve Beşiktaş Q yediye imza töreni hazırlamıştı. Quaresma'nın sorumsuz hareketleri yüzünden sadece iki sene Beşiktaş'ta kalmıştır. İki senede toplam yetmiş iki maçta on sekiz gol yirmi beş asist yapmıştır ve iki bin on on bir senesinde Ziraat Kupası'nı kazanmıştır. iki bin on iki on üç senesinde Al Ahly'ye transfer olmuştur. Burada bir sene kalan Quaresma on maçta iki gol iki asist yapmıştır. iki bin on üç on dört senesinde ikinci kez Porto'ya giden Q yedi, Porto'da iki sene kalmıştır. Bu iki senede altmış yedi maça çıkan Quaresma on dokuz gol on bir asist yapmıştır. iki bin on beş on altı senesinde ikinci kez Beşiktaş'a geldi. Bu sefer Beşiktaş'ta dört sezon geçirdi ve daha başarılı olmuştur. Bu arada iki bin on altıda Portekiz milli takımıyla Euro iki bin on altıyı kazanmıştır. Beşiktaş'ta ise yüz elli dokuz maçta yirmi gol elli bir asist üretmiştir ve iki tane Süper Lig kupası kazanmıştır. iki bin on dokuz iki bin yirmi senesinde Kasımpaşa'ya transfer oldu ve burada bir sene kalmıştır. Çıktığı yirmi altı maçta dört gol atmıştır. Kariyerinin son takımı olan Vitoria'ya transfer olmuştur. Burada iki sene kalan Quaresma, elli yedi maçta altı gol yedi asist yapmıştır. bir Temmuz iki bin yirmi iki yılında emekli olmuştur. Videomuz bu kadardı. Videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın.